Merhaba arkadaşlar.
Hayır, sen değil. Ben değil. Sen gelme oraya. Ben oraya değil.
Şirin, Şirince'deyiz. Daha yeni geldik.
Bana o, bak o da sana gelmek istiyor.
Sizlerle şurayı paylaşmak istedim. Çok güzel yerler.
Yok bir şey ama.
Karadut özü.
Karadut özü almıştık ya şeyden. Nerede? Nedir? Ödemiş'ten.
O da bilgi.
Bir giden.
Bir gün Bilgi'ye gidelim.
Bak. Bak bir günde bir gideriz.
Orası çok güzel.
Çok güzel yerler var işte.
Gel abla.
Benim odamdaki lamba var bunlardan.
Burada da el yapımı sabunlar var.
Senin evindeki mi? Odamdaki. Odamdaki. Ha. Mor renginde. Güzel. Ha. Hangisinden bundan mı?
Hayırlı işler.
Bunlardan üçlü. Ha. Daha kısa.
Evet arkadaşlar. Şirince'de açık olan dükkanlardan birisi. Güzel şeyler var.
Hı hı.
Yaz olmamasına rağmen hala açık.
Ama işte güzel yer.
Evet, çok güzel şeyler var.
Kolay gelsin. Sağ olun. YouTube'da sitemiz var.
Dükkan bayağı büyük bir yer.
Abone olur musunuz? YouTube.
Lambalara çok güzel lambalar. Açık olan yer bayağı var. Kapalı çoğu yer ama.
Merhaba, hoş geldiniz. Renkleştiren taşlarımız var.
Hayırlı işler.
Bu köyden çıkıyor. Gördünüz mü abla daha önce? Yedi renk değiştiriyor.
Olur mu? Yedi renk değiştiren bir tane.
Evet, Grammy'de tanıtılan bir taş. Dünyanın en etkili nazar taşı. Şu an ne renk görüyorsunuz?
Hmm.
Kahverengi, bal rengi gibi değil mi?
Gibi evet.
Bir dışarıda bakalım isterseniz. Abla. Güneşte daha farklı.
Hakikaten şu an iki renk değiştirdi.
Şöyle güneş. Güneş yok. Güneş olsaydı çok güzel bir rengini
Ben çekim geçeyim.
Bir dakika şöyle bir bakalım şu tarafa doğru.
gösterecektim size.
Işığın yansıdığı noktaya göre
Bir rengini daha göstereyim size abla gelin.
daha farklı oldu burada ya.
Yağmurda şampanya olur. Gece karanlığında kahverengi. Ay
Yedi renk
Renk
ışığında mavi.
diyor.
değiştiriyor
Aynen.
Yedi renk.
arkadaşlar.
Güneşte bu rengi göreceksiniz.
İlginç ama çok ilginç.
Hı? Bu böyle sürekli renk değiştirdiği için algıyı bloke eder ama.
Hayırlı işler.
Sağ olun, hoş
Çok
Hmm.
geldin.
nefis. Yedi renge dönüyor.
Siz de bakın. Siz gö- ablalar gördü, isterseniz size de gösterebilirim. Şu an bal rengi gibi ya abla. Bir tutun dışarıda bakın ne renk olacak.
Evet.
Dışarıda farklı renk. Şu, şu köşeye gelince yeşil oluyor. Hakikaten çok nefis.
Evet.
Taşın ismini söyler misin?
Sultanit abla bak, taşın hikayesi burada yazıyor.
Dışarıda kahverengi.
Ha. Abone olur musunuz YouTube'umuza?
Çok güzel oldu.
Efendim?
YouTube kanalımız var. Abone olur musunuz?
İsmini bırakırsınız bakarım.
Tabii Gülhabbeli her şey.
Hediyelik eşyalar.
Zeytinyağlı sabun geliyor.
Biraz kenara, kenara gelin. Evet arkadaşlar. Kışın bile çok güzel bir yer. Her taraf, çoğu yer kapalı olmasına rağmen çok güzel yerler.
Koşturmak söyleniyor.
Altı renk değiştiren taşlarımız var. Sultanit taşlarımız.
Hı?
Hayırlı işler.
Burası tarihi kapalı çarşı. Zeytine bak kız, ne kadar uzun.
İstersen raflarım çok güzel var.
Abla.
Şaraplarımız var. Bakabilirsiniz.
Ablama kahvaltı yaptığımız yeri çekiyor.
Seneye
Bizimle geziyor bu da.
Bunlar burada çok insanlarla iç içe yaşamış ya.
Ah. Bir tarafı gitmiş ama. Çok şirin.
Oturalım dedik olmadı.
Jome. Ama müzik var.
Biraz yer.
Dur. YouTube kabul etmiyor müziği.
Etmez mi abla, siz üye değilsiniz, ondan kabul etmez.
Yok.
Yok. Kanalımız sitemiz var orada.
Temiz var orada.
Gelin bir deneteyim bak, çok güzel. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne bu?
Bu karadutun esası.
Karadut özü.
Boğaz kansızlığa, yorgunluğa birebir.
Al Necla abla.
Bugoni. Всі кажуть, dođite, pijte, але не може бути п'яне.
Evlere. Eski yapı evler. Şirince'nin evleri.
Ні. Drugi gospoda.
Ben çektim seni zaten. Çok güzel yerler. Çekeyim böyle. Böyle. Çok harika yerler. Yaşayanlar var burada.
Bana akşam geldi. Meral de kendi boğazının şurası ağrır diyor. Ağrır gibi diyor. Ben de diyor randevu aldım diyor. Ne oluyor? Kız kız
Bugün ama kaç gündür evde evde kapalılardı.
yarın. Bir de o da var. O da var.
Zaten müzik olmaz.
Müziği kabul etmiyor maalesef.
Ha, telif hakkı evet.
Evet evet. Bir çekimimizi iptal ettiler o yüzden.
Bak Gülsen. Kefazeye baksana.
İçerilerde gezin isterseniz, içeride de devam var.
Hı hı, çekecek. Hayırlı işleriniz olsun.
Sesi, ismine. Müzik gibi. Rüzgarla çıkan ses.
Korktum kaybettim.
Ama üsttekiler ahşap, üstü alttakiler onlar seramik.
Seramik, evet.
Mecnun o şey, bunlara baksana. Aşağı şirince yazıyor.
Buyurun bakabilirsiniz.
İlginç bir karşılama ama.
Evet.
Eşek sütü sabunu da var.
Çok sevimli ya.
Vardır.
Değil mi?
Bak. Çıkan ses.
Hayırlı işler, hayırlı müşteriler.
Hmm.
Ha, buradan geldiğimiz yola bakın.
Manzarası güzel, evleri güzel. Bakın yaşıyorlar burada sanıyorum.
Böyle evler hoşuma gidiyor.
Hı. Şirince güzel yer ya. Böyle indik mi camiye doğru.
Şey, baksana.
Taşlar
Bunlar camdır efendim, taş değil.
Ne kadar ilginç. Ne?
Camdır.
Ha cammış bunlar Gülşen abla.
Cam ne güzel görünüyor, farklı.
Çok güzel ama.
İçleri boş mu onlar?
Tabii.
Zaten çok şey gözüküyor.
Bunlar özeldir.
Şunlar çok güzel.
Duvar
İtalya'dan gelen camlardan yapılır bunlar.
çok
Gelir. Burada bin bin iki yüz derecede eritilir. Burada gördüğünüz her şey sadece burada yapıldığı için başka bir yerde bulma imkanınız yoktur. Hepsi buraya ait özeldir.
Bu da küpe.
Özel yapımdır.
Bu da küpe herhalde.
Ha, bunlar şeyden yuvarlak değil.
Küpedir onlar.
Böyle içleri boşmuş. Ben böyle yuvarlak sandım bunu.
işte camdan abla bak.
Bazıları yuvarlak, bazıları değişiktir şekilleri.
Öyle de var. Evet, öyle de var. Öyle de var.
Aa, ne kadar?
Ha, değişik. Ben bunları bir günde kırarım. Ben her şeyimi kaybettim ki. Öyle mi? Evet. Cam da oldukları için.
Yani elinizi vurmayacaksınız şöyle bir sert bir şekilde.
Şeylerin çok güzel.
Teyzemiz satış yapıyor burada.
El işleri çok güzel. Topan yastıkları var.
Onlar, bunlar yirmi lira on beşten oldu çift iki tane on beş olur.
Ha.
Avlarımız yirmi ama on beşten olur. Köyün evleri, köyün üzümleri.
Ha.
Bardağım da dur burada.
Ha.
Bak, bu otlar, bu şeyler hep bak kendi ürünlerim bak. Defne var. Hepsi var.
Ellerine sağlık.
Ihlamur var.
Üstüm başım düzgün mü?
Aa çok güzel.
Sen, sen her halinle iyisin. Kolay gelsin.
Güzel ve hamarat kadın.
Evet. Ne dalında ödül almıştın?
Benimkine biraz
Üretici. Toprağın kadınlarından.
Üretici dalı.
söyleyeyim mi? Benimkine biraz mandalina de koyar mısınız?
Katayım. Tamam. Seni en son ay ayarlayayım ben.
Tamam, narı daha az olsun çünkü.
Tamam, en son ayarlayayım yavrum ben sana.
Teşekkür ederim.
Nar suyu, portakal suyu, mandalina suyu karışık içiliyor. İstediğinizi içebiliyorsunuz burada.
İlgi ve alaka. Çok beğendik, tekrar gel.
Üretici kadınlar ödülü almış ablamız.
Sağ olun kızlar. Allah razı olsun.
Eline emeğine sağlık. Emekle her şey oluyor.
Evet.
Demin dedi gelişimizde sarf ettiğiniz bir sözcük vardı. Dürüst olan insan.
Her zaman kazanır. Aynen.
Aynen. Allah dürüstlükten ayırmasın hiçbirimizi.
Amin. Amin.
Bahçe var. Kendi bahçeleri. Meyveyi oradan toplayarak
YouTube kanalı açtık.
Şirin, Şirince'ye giderken yol kenarında hemen yeri.
Dörte yok. Böyle çekim yapıyoruz. Yayınlıyoruz.
Güzel bir yer.